Teşekkür ederim Sayın Başkan. 14 Haziran'da Brüksel'de NATO Devlet Liderleri Zirvesi ülkemizin de katılımıyla gerçekleşti. Zirveye ülkemizi temsilen Sayın Cumhurbaşkanımız katılmış, Türkiye'nin uluslararası meselelerdeki tezlerini ve ülkemizin müttefiklerinden beklentilerini en iyi şekilde dile getirmiş ve temsil etmiştir. Zirvede işbirliği ve koordinasyonun genişletilmesi vurgusu yapılmış, bölgesel ve küresel güvenlik meselelerine dikkat çekilmiş, NATO'nun 2030 stratejisinin ana hatları çizilmiştir. Türkiye için bu zirvenin önemi, müttefiklik ilişkilerinin mevcut durumunun değerlendirilmesi ve geleceğiyle ilgilidir. Türkiye, 18 Şubat 1952'den beri NATO üyesidir. NATO'nun Balkanlar, Kafkasya, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'daki misyonlarında etkin görevler üstlenmiştir. Türkiye, jeopolitik konumu nedeniyle bölgesel ve küresel güvenlik meselelerinde kritik rol oynayarak PKK, DAEŞ, El-Kaide ve fetö gibi terör örgütleriyle kararlı bir mücadele yürütmektedir. Türkiye'nin güvenliği demek, NATO üyesi ülkelerin güvenliği demektir. NATO, Türkiye'nin terörle mücadelesini destekleyecek güvenlik programlarını hayata geçirmelidir. NATO üyesi ülkeler terör örgütleriyle olan bağlarını kesmeli, müttefikliğin gereklerini yerine getirmelidir. Türkiye, NATO'nun eşit bir müttefiki, münhasır egemenliklere sahip üye bir devletidir. Türkiye, dış politikaya ilişkin kararları milli çıkarlarımıza uygun bir şekilde Ankara'dan almaktadır. Herhangi bir meselede hiçbir devletin ve uluslararası örgütün Türkiye üzerinde tahakkümü söz konusu olamaz.
Buyurunuz efendim.
Türkiye'nin NATO müttefikliği konusunda belirleyici unsurlardan birisi de ABD'nin tutumu olacaktır. ABD Başkanı Biden'ın Türkiye'ye karşı seçilmeden önce ve seçildikten kısa bir süre sonraki tutumu hepimizin malumudur. Biden, Türkiye'ye yönelik hasmane duruşunu 24 Haziran 2021'de sözde Ermeni soykırımını tanıdığını deklare ederek bir kez daha göstermiştir. Biden yönetiminin çeşitli kademelerinden yapılan organize açıklamalar ile Türkiye'nin meşru hakları görmezden gelinmektedir. ABD, Türkiye ile oyun oynamayı bir kenara bırakmalı, gerçekten müttefikse bunun gereklerini yerine getirmelidir. ABD, Türkiye'ye kasteden terör örgütlerine destek vermekten vazgeçmeli, Türkiye ile ilişkilerinde müttefik gibi davranmalıdır. ABD, Doğu Akdeniz'de, Ege'de, Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde
Buyurunuz efendim.
Çetecilik oyunlarını bir kenara bırakmalı, Türkiye'nin uluslararası hukuktan doğan meşru haklarına saygı göstermeli ve destek vermelidir. ABD, FETÖ elebaşını ülkemize teslim etmeli, demokrasi ve müttefiklik söylemlerini ispat etmelidir. ABD, Türkiye'yi Atlantik merkezli okumaktan vazgeçmeli, dış politikada egemenlik haklarımız doğrultusunda aldığımız her karara saygı duymalı ve CAATSA yaptırımlarını geri çekmelidir. NATO zirvesinin sonuçları ve bu sonuçların ortaya çıkaracağı yeni ilişkilerin seyri ne olursa olsun Türkiye kararlılığından taviz vermeyecektir. Milliyetçi Hareket Partisi olarak devletimizin yanındayız, alınmış ve alınacak her kararın arkasındayız. Sayın Başkan, uluslararası şampiyonalarda mücadele veren milli sporcularımızdan güzel haberler gelmeye devam ediyor.
Buyurunuz efendim.
Milli sporcularımız Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta düzenlenen Asya Açık Tekvando Şampiyonası'nda 2 altın, 2 gümüş, 4 bronz olmak üzere 8 madalya kazanmışlardır. Şampiyonanın en iyi antrenörü seçilen Para Tekvando Milli Takım Teknik Direktörümüzü ve başarılarıyla ülkemizi gururlandıran sporcularımızı tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum. Bugün A Milli Futbol Takımımız Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki ikinci grup maçında saat 19'da Azerbaycan'ın Bakü kentinde Galler Milli Takımı'yla karşılaşacak. Kardeş ülke Azerbaycan'da gerçekleşecek müsabakada A Milli Futbol Takımımıza başarılar diliyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.